Herkese merhaba arkadaşlar. A101 marketlerine gelebilecek ürünlere birlikte bakalım. 4.2 litre hacminde salata kurutucu 32,5 lira. Bakır meyve sepetinin fiyatı 36,95. 6 kişilik çatal kaşık bıçak takımı toplam 30 parça 149,90 fiyatı. 30 ml ölçüsünde metal basmalı un eleği 14,90. 3 farklı renk seçeneği olan seramik kupa 350 ml ölçüsünde her biri 12,95. Dikdörtgen saklama kapları 600 mililitrelik 2 adet toplam fiyatı 12,95. 3 litrelik Optima kase 5,95. Sıvı yağ pompasının fiyatı 12,90. 6 kişilik gold kahve fincan takımı 89 lira. 29 santim ölçüsünde plastik pasta standı 16,95. 26 santim ölçüsünde yuvarlak fırın kabı 34,5 lira. Üçlü mama kasesi 12,5 lira. Brillant bebek yorganı 95 x 145 santim ölçülerinde 29,95 fiyatı. İkili cezve seti 48,5 lira. Kütahya porselenden 24 parça yemek takımı, 6'şer adet servis, pasta, kase ve çukur tabakları var. Toplam fiyatı 179,90. 28 santim ölçüsünde indüksiyon tabanlı tencere 82,95. Titiz markasından üçlü baharatlık 9,90. 50 x 90 santim ölçülerinde üçlü havlu seti 34,95. 6 kişilik kahve fincan takımı 79 lira. Bayanlar için el çantasının fiyatı 18,95. 8 gözlü çekmece düzenleyici 9,95. 3 farklı renk seçeneği olan akordeon badyanın tanesi 24,95. Paşabahçe'den V blok altılı meşrubat bardağı toplam fiyat 34,95. 45 x 45 santim ölçülerinde kadife kırlent 22,5 lira. Altılı Victorine çay bardağı seti 108 ml ölçüsünde bardaklar 19,90 fiyatı. 180 x 220 santim ölçülerinde çift kişilik battaniye 39,95. 18 santim ölçüsünde derin çelik tencere 44,90. Sabunluk çeşitlerinin tanesi 3,95. Farklı renk seçenekleri de olan katlanabilir kahve kupası 12,95. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz yıkanabilir sandalye kılıfları, tanesi 4,95. Çift kişilik silikon yorgan seti 74,90. 36 santim ölçüsünde gözleme tavasının fiyatı 89,90.
25 santim ölçüsünde borcam yuvarlak tepsi 18,95. Bisiklet çiçek sepeti 26,5 lira. Katlanır sandalyenin fiyatı 48 lira. 8 parça minyatür çay seti 36 lira. 5 farklı renk seçeneği olan silikon mama tabağı 13,95. 170 mililitrelik mini rondolar her biri 24,95. 22 santim ölçüsünde silikon nihale 8,95. Dökülmeyen tabak çeşitleri de var. Her biri 15 lira. 6 kişilik fincan seti 49 lira. Sani markasından 1.7 litre kapasiteli çelik su ısıtıcı 85 lira. Farklı renklerde sıcak su torbaları 2 litre kapasiteli, fiyatı 10,95. Has cevherden 5 litrelik düdüklü tencere 79,95. Üçlü granit tepsi seti 25, 30, 35 santim ölçüsünde tepsiler, toplam fiyatı 249 lira. 1.6 litrelik cam sürahinin fiyatı 7,95. Kar tanesi porselen tabak seti toplam 4 parça 34,95 fiyatı. İkili seramik tabak 20 ile 25 santim ölçüsünde tabaklar fiyatı 32,95. 4 farklı renk seçeneği olan 15 santim ölçüsünde porselen kase her biri 12 lira. Omlet tavasının fiyatı 35 lira. 7 katlı çiçek standı 2 farklı renk seçeneği var. Tanesi 90 lira. 32 santim ölçüsünde çizilmez derin tava 45 lira. 12 santim ölçüsünde sos tavası 13,95. 350 mililitrelik borosilikat cam demlik 34 lira. Bıçak bileyicisinin fiyatı 32,95. 5 parça karıştırma kase seti 34,95. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz Tavola 6 bölmeli kahvaltı tepsisi 59,95 fiyatı. Üçlü baharat kavanoz setleri 840, 1100, 1400 ml ölçüsünde kavanozlar toplam fiyatı 36,95. 5 raflı kitaplık 299 lira. Takı ve makyaj organizeri 5 çekmeceli arkadaşlar 32,95 fiyatı.
Bambu kaşıklığın fiyatı 29,95. Spagetti saklama kabının fiyatı 32,95. 33 x 19 cm ölçülerinde oval güveç 18,95. 3 farklı renkte canlı çiçek papatyaların her biri 9,95. Canlı çiçek bonsai ağacı 19,95. Farklı renklerde 600 cc'lik mataralar her biri 5,95. Üçlü saklama kabı 14, 16, 18 santim ölçülerinde 49,95 fiyatı. Hamur dilimleyicinin fiyatı 12,95. Üçlü cam kavanoz setinin fiyatı 12,95. 450 cc ölçülerinde olan ikili yağlık ve sirkeliğin fiyatı 29,95. 7 parça silikon kepçe seti. Set içeriğinde yumurta fırçası, kepçe, kevgir, çırpıcı, kaşık, spatula, bambulu stand var arkadaşlar. Toplam fiyatı 18,95. 34 santim ölçüsünde çift taraflı bakır tava 150 lira. 6 parça döküm tencere 16, 20, 24 santim ölçülerinde 199 lira fiyatı. Paşabahçe'den 5 parça borcam çeyiz seti. Ürün içeriğinde yuvarlak tencere, dikdörtgen tepsi ve oval tencere var arkadaşlar. Toplam fiyatı 60 lira. Bambu 3 bölmeli çerezlik 16,95. Bebekler için ay desenli aylık fotoğraf çekim battaniyesi 32,95 fiyatı. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. 50 santim ölçüsünde dekoratif duvar saatinin fiyatı 44 lira. A101 marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.